Anadolu topraklarında insanın hayal gücünü aşan bir dünya vardır. Toprakları kazar, mağaralara iner ve geçmişin nefesini duyarsınız. Her hikaye sadece cesaretle keşfedilen bir sırdır. Bugün sizi Şahmeran'ın dünyasına götürüyoruz. Yılanların bilge kraliçesi hem bir efsane hem bir uyarı. Derler ki Şahmeran yarı insan, yarı yılan bir varlıktı. O, bilgelik ve şifa tanrıçasıydı. Mağarasının derinliklerinde yılanlarıyla huzur içinde yaşardı. Ancak bu huzur bir insanın açgözlülüğüyle bozulacaktı. Bir gün genç bir adam olan Camsap bir kaza sonucu Şahmeran'ın gizli mağarasına düştü. Bu mağara nehirlerin birleştiği bir noktada hiç kimsenin bilmediği bir yerdeydi. Şahmeran onu gördüğünde ne yapacağını bilemedi. İnsanların yalanlarını ve açgözlülüğünü biliyordu ama yine de onu kurtardı. Zamanla Camsap Şahmeran'ın güvenini kazandı. Şahmeran ona şifa sanatını, bitkilerin sırlarını ve dünyanın en derin bilgilerini öğretti. Ancak Camsap bir gün geri dönmek istedi. Şahmeran insanlara görünürse başına bir felaket geleceğini biliyordu. Yine de Camsap'a güvendi. Onu serbest bıraktı ama bir şartla: benden ve buradan kimseye bahsetmeyeceksin. Camsap bu sözü tutacağına yemin etti. Ancak dış dünyaya döndüğünde işler beklediği gibi gitmedi. Camsap kasabasına döndüğünde halkı büyük bir hastalıkla mücadele ediyordu. Hükümdar bu hastalığı yenmek için efsanelerde anlatılan Şahmeran'ın kanına ihtiyaç olduğunu duyurdu. Camsap ilk başta sessiz kaldı ama baskılar arttıkça verdiği sözü bozdu ve Şahmeran'ın yerini söyledi. Şahmeran yakalandı. Onu saraya götürdüler. Hükümdarın emriyle öldürülmeden önce sakin bir sesle şöyle dedi: Bedenimi ikiye bölün. Başımı yiyen tüm bilgeliğimi kazanacak. Kuyruğumu yiyen ölümsüz bir şifa bulacak. Camsap gözyaşları içinde bu sözleri duydu. Ama artık çok geçti. Şahmeran öldüğünde bilgeliği ve şifası insanlığa geçti. Onun ölümüyle yılanlar insanlar için birer düşman oldu. Derler ki Şahmeran'ın soyundan gelen yılanlar hala onun intikamını almak için bekler. Şahmeran'ın hikayesi insanlığın açgözlülüğüne karşı bir uyarıdır. Ama aynı zamanda bilgelik ve şifanın sembolüdür. Belki bir gün Tarsus'un mağaralarına iner ve onun dünyasına dokunursunuz. Eğer bu hikaye ilginizi çektiyse daha fazla mitolojik hikaye için bizi takip edin. Unutmayın, her efsane bir gerçeklik kırıntısı taşır.